Kanayan yara intikam için öfkeyi besler diyorsun, öyle mi? Bana düşen sabır, nefsi müdafaa dışında sabır. Hem ne diyor kainatın efendisi? Canı yanan sabretsin. Can yakan da canının yanacağı günü beklesin.
Abiniz ayağa kalkana kadar attığı adımdan haberim olacak.
Saracoğlu'nun ölümüne içelim. Tırın bir tanesi Gürcistan'a, bir tanesi Suriye'ye gidecek. Oradaki dostlarımıza mahcup düşmeyelim.
Yani şu an elimde kum torbası. Ama birazdan canım sıkılabilir, bu kum torbasını delik deşik edebilirim.
Bu benim savaşım. Her şey yeni başlıyor.